Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir merminin veya mermi olmak zorunda değil, yatay yönde atılan bir cismin Lagrange hareket denklemlerini nasıl yazarız ona bakacağız. Bundan sonra arkadaşlar serbest düşen bir cismin Lagrange hareket denklemlerini yazmayı göstereceğim size. Ve Hamilton ilkesini işledikten sonra da aynı hareketlerin serbest düşme, atış, sarkaç gibi hareketlerin Hamilton denklemlerini yazacağız bu defa ve benzerliği sizler de göreceksiniz. Bakın bunu niye yapıyorum? Şu arkadaşlar olay. Şimdi siz biliyorum bir sürü formül öğreniyorsunuz. İşte eğer serbest atışsa şu formülü uygula. Yatay atış varsa bunu uygula. İşte harmonik bir titreşici varsa, osilatör varsa bu denklem uygula. İşte dönen bir hareket varsa bir merkez etrafında bu formülü uygula diye bir sürü formül ezberlemeye çalışıyorsunuz. Yapmayın. Gerçekten yapmayın. Çünkü şimdi bakın Lagrange denklemin Lagrange mekaniğinde ne öğrendik biz? Şu formülü öğrendik. Lagrange fonksiyonu t eksi u'ydu. Kinetik enerji eksi potansiyel enerjiydi. Bir de neyi öğrendik? D bölü dt del L bölü del işte neyse artık QI'lerin zamana göre türevi eksi del L bölü del QI'nin sıfıra eşit olduğunu öğrendik. Bu olay bitti. Eğer siz bunu bilirseniz tabi yanında azıcık da türev bilmeniz gerekiyor. O türevde nasıl bir türev? Üssü başa gelecek, üssü b eksilecek. Bu. Şöyle hani türevin mantığıymış, fiziksel yorumuymuş, grafiksel işte yorumuymuş, bunun gerek yok. Sadece çok azıcık bir kural bilseniz ve şu iki denklemi bilseniz olay bitiyor. Siz aklınıza gelebilecek tüm denklemleri, tüm hareketleri daha doğrusu kütleleri ve yönleri biliyorsanız, yani koordinat sistemini biliyorsanız hepsini çözebilirsiniz. Yani bunu öğrenin, dinleyin, güzelce öğrenin ki okullarınızda, sınavlarınızda hiç bir sürü formül ezberlemekle vakit kaybetmeyin. Sadece öğreneceğiniz şu iki denklemle bütün klasik fiziği çözebilirsiniz. Aynısı Hamilton için de geçerli. Şimdi isterseniz biz kendi sorumuza geçelim. Diyor ki bize, şöyle bir eksen aldık. Buraya Y, buraya Z, buraya X diyorum. Neden böyle diyorum? Çünkü genelde ileri seviye fizik problemlerinde böyle alınır koordinat eksenleri ve benim kullandığım kaynak da bu şekilde almış soruda. O yüzden ben de kafa karışıklığı yaratmaması için böyle alacağım. Burası merkez. Şimdi başlangıçta şöyle belirli bir alfa açısıyla Şu şekilde ve başlangıçtaki hızı da V0 olmak üzere bir cisim şöyle atılıyor. Tabi atıldıktan sonra da ağırlığın etkisiyle, tabi kütlesi M, G eşittir mg ağırlığın etkisiyle aşağı doğru hareket etmeye başlıyor. Soru şu. Bu cismin Lagrange hareket denklemlerini yazınız. Şimdi bakalım. Olay şu. Kinetik enerjiyi bul. Potansiyel enerjiyi bul. Birbirinden çıkart ve zamana göre ve konuma göre türevlerini al. Bitti. Olay bitiyor. O zaman yapalım. T eşittir. Bakın şimdi. 1 bölü 2 m v kare olduğunu biliyoruz. Şimdi 1 bölü 2 m sabit zaten. Ona hiç dokunmadım. Z yerine ne yazacağız? Şimdi burada bir bileşke ve bileşke hızı almak durumundayız. Bu bileşke hızı nasıl alacağız? Şöyle ki şimdi bu ne yönde hızlanıyor? Z yönünde bakın bu V0 hızının bir burada Y yönü var. Y bileşkesi var. Bir de burada Z bileşkesi var. O zaman biz Z yöndeki hızın ve Y yöndeki hızın toplamını alacağız. Tamam. Tabii kareler toplamı. Şöyle yazıyoruz o zaman. Z'nin zamana göre türevinin karesi artı Y'nin zamana göre türevinin karesi. Olay bu. Çünkü Z üssü dediğimiz şey neydi? Dz bölü dt idi. Yani zamana göre türev, yani hız. Tamam, bunu bulduk. Peki potansiyel enerji? U'nun biz MGH olduğunu biliyoruz. Peki MG sabit burada. H ne? Yükseklik. Zaten yerden yüksekliği burası. Yani Z. Tamam, buraya da geldim Z yazdım. Bitti. Şimdi Lagrange fonksiyonumu yazıyorum. T eksi U'dan 1 bölü 2 M Y nokta kare artı Z nokta kare eksi M G Z. Tamam. İşte olay bu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar iki adet denklem elde edeceğiz biz burada. Neden? Çünkü burada genel koordinatlar var. Biz Y'ye ve Z'ye göre yapacağız bu koordinatları. Yani şunu diyorum. İki denklem yazıyorum. D bölü dt del L bölü del Z'nin zamana göre türevi eksi del L bölü del Z eşittir 0 ve bunun yanında D bölü dt del L bölü del Y'nin zamana göre türevi eksi del L bölü del Y eşittir 0. Bu. Şimdi bunları bulup formülleri yazacağız. Şöyle kaydıralım.
Heh, çok güzel. O zaman önce şunu bulalım. Del L bölü del Z'nin zamana göre türevi. Ne çıkacak? Şimdi şuna bakıyoruz. Üst başa gelecek. 2 bölü 2 birbirini götürecek. M ve üssü B eksilteceğiz. M Z nokta kalacak. M Z nokta. Şimdi bir de bunun zamana göre türevini alalım. D bölü DT'yi ekliyorum başına. Onu ekleyince de bunun bir kere daha türevini alıyoruz ve MZ 2 nokta oldu. Aynısı bunun için de geçerli. Del L bölü del Y noktaya bakıyorum şimdi. Bakın üst başa geldi. 2 bölü 2 gitti. MY nokta kaldı. Bir de bunun bir kere daha zamana göre türevini alıyorum. D bölü dt. Bu sefer MY 2 nokta haline geldi. Şimdi ikinciye bakalım. Bunları bulduk. Del L bölü del Z ve del L bölü del Y işlemlerini hesaplayalım. Şimdi burada Z bu içeriyor. Z'nin üstünde bir 1 var. 1 başa geldi. Üssü 0 oldu. O zaman cevap eksi mg. Peki içinde y içeren bir terim var mı burada? Hayır, yok. O zaman 0. Bitti. Şimdi şu iki denklemi yine yazıyorum. Bakın. Şunu yazacağım buraya. Buraya da bunu yazacağım. Şimdi şu değer mz2 nokta. Eksi şu aradaki eksi eksi mg eşittir 0. Burada da şunu yazdım. My 2 nokta eksi 0 eşittir 0. O zaman şunu buldum. M z 2 nokta dediğim şey eksi mg, m y dediğim şey 0. O zaman m'leri götüreyim. Z üssü dediğim şey eksi g, y üssü dediğim şey 0. İşte sorumun cevabı bu. Ne demek bu? Nasıl yorumlayacağız? Olay şu. Şimdi Z yönünde cismi attık. Cisim eksi G ivmesiyle ivmelenecek. Yani şimdi başlangıçtaki hız bunu etkilemiyor. Eğer ben şimdi bu kalemi atarsam yere hep yer çekimi ivmesiyle düşecektir. Ya da yukarıdan bu kalemi bırakırsam hep yer çekimi ivmesiyle düşecektir. Niye? Çünkü yer çekimi ivmesi sabit. Ben bu kalemi şimdi nasıl değiştirebilirim bu düşüşü? Bu kalemi böyle sert bir şekilde atarsam. Eğer bu kalemi ben buraya sert bir şekilde bırakırsam daha hızlı düşer. Eğer düz bırakırsam hep yer çekimi ivmesiyle düşer. O zaman şimdi bunu sert bir şekilde mi bırakıyoruz? Hayır, bir yere kadar çıkıyor ve sonra yer çekimi ivmesiyle Düşmeye başlıyor. O zaman herhangi bir dış kuvvet olmadığı için Z yönündeki ivmelenme sürekli yer çekimi ivmesinin tersi yönde. Bu eksi dediğim şey şunu gösteriyor. Bakın eksi dediğim şey matematiksel eksi değil burada. Eksi dediğim şey eksi Z yönünde. Yani aşağı doğru ivmelendiğini gösteriyor bana. Yani cismimin düştüğünü gösteriyor. Peki Y yönündeki ivmelenme? Y yönünde bir ivme yok. Başlangıçta fırlattık. Önemli olan nokta şu. Başlangıçtaki hızım sabit ya. Sabit hızda ivmelenme olur mu? Hayır, olmaz. Sabit hızda ivmelenme olmadığı için başlangıçta bunu fırlatıyorum ama ivmelenmiyor. Sabit bir hızda fırlatıyorum ve o hızla hareketine devam ediyor. Y yönünde hiç ivmelenmiyor. O yüzden benim hareket denklemlerim bu şekilde yazıldı. Bakın gördünüz mü? Ne kadar kolay. Bu karışık geliyorsa A, Z eşittir eksi G, A, Y eşittir 0 çok daha basit bir gösterimdir. Bakın dediğim gibi hani çok böyle uzun Newton, tabii Newton fiziği de iyidir ama onda şimdi siz yönlerle uğraşacaksınız. Mesela bir makarayı aldığımız zaman şöyle karışık bir makara düzeni kuralım. Böyle bir makara düzeneği kurdum. Şimdi siz bu makaraların yönlerini bulmak zorundasınız. İşte bu tarafa hareket edecek. Bu daha ağır böyle. Bu daha ağır basmış. Bu böyle böyle diye karışık düzeneklerde yön bulacaksınız. Eğer ki en ufak bir mesela bu yukarı doğru dedik ya. Böyle yanlışlıkla siz bunu aşağı doğru dediniz. Siz bunu dediğiniz anda bütün soru gidiyor. Aynısı bunun için de geçerli. Eğer küçük bir eksi hatası yaparsanız bütün soru gider. O yüzden biz ne yapıyoruz? Lagrange denklemini kullanıyoruz. Lagrange mekaniğinin hiçbir eksisi yoktur arkadaşlar. Newton mekaniğinde yönler önemlidir. Eğer yönleri şaşırırsanız soru gider. Enerji Hamilton mekaniği vardır. Şimdi onun da şöyle bir eksisi var. Dış kuvvetlere karşı duyarsız. Eğer siz dış bir kuvvet uygularsanız enerji mekaniği yani Hamilton mekaniği çöküyor. Onun da öyle bir eksisi var. Ama Lagrange mekaniği hiçbir durumda çökmüyor arkadaşlar. Dış etkenlere, dış enerjilere de, dış kuvvetlere de dayanıklı. Yönlere de ihtiyaç duymuyor hiçbir şekilde. Sadece enerjiler var. İşte bu yüzden Lagrange mekaniği dediğim gibi çok mükemmel bir mekaniktir. Tüm aklınıza gelebilecek hareketleri yorumlamada kullanılır. Ve biz de videomuzun burada sonuna geldik. Dediğim gibi bir de serbest düşüş videosu çekeceğim. Sonra Hamilton mekaniği ile yolumuza devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.